Merhabalar, ben Antalya Psikiyatri ve Psikoterapi Merkezi'nden psikiyatri uzmanı Emine Filiz Uluhan. Bugün çift ve evlilik terapileri hakkında bilgi vereceğim. Evli ya da değil çiftlerin sağlıklı bir ilişki yürütebilmelerinin temel koşulu ilişkileri hakkında konuşabilmeleridir. İletişimsizlik sağlıklı bir ilişkinin yürümesinde en büyük engel. Kökeni binlerce yıllık tecrübelere dayanan atasözlerinden birinde de bu gerçek çok güzel şekilde ifade edilmiş. İnsanlar konuşa konuşa, hayvanlar koklaşa koklaşa anlaşır diye. Ve duygusal konuşmalarda, sıkıntılarda tartışma konuları daha çok farkında olunan ya da farkındalık dışı kişisel görüş, uyum ve denge problemleriyle ilgili ortaya çıkmaktadır. Duygusal aktarımda anlamışlık ya da anlaşılmışlık, anlaşılmamışlık ya da anlamamışlık gibi olumsuz düşünceler, yabancılaşma, sıkıntı, huzursuzluk, sevilmeme hisleriyle ortaya çıkmakta. Sağlıklı bir ilişkide etkileşim, iletişim, kendi kişilik özelliklerini yitirmeden, eleştiriden korkmadan, bireysel çıkarların korunarak karşılıklı uyum gösterme isteğiyle iki ayrı ruhsal ve nesnel kişilikten ortak paydalarda birleşmiş bir sinerji yaratmaktır. Evlilik ve çift terapilerinde terapistin ilk hedefi evlilik yapısını ve çifti anlamaktır. Fonksiyonel ve çatışma penceresinden evliliğin yapılanması değerlendirilir. Bir ilişki sürecinde kişilerin kendi rol ve kimliklerini diğeri vasıtasıyla yaratmaları ve yeniden şekillendirmeleri söz konusudur. Çiftler arası çatışmanın temelinde ve sonrasında genellikle bir anksiyete mevcuttur. Bu çalkantı üç bacaklı bir saç ayağına benzetilir. Çatışma, pazarlık, anlaşma ve güç dengesi bu üçgenin her bir noktasını oluşturur. Çatışma durumunda çiftler bu üçgende bir girdaba sürüklenmektedir. Eşler birlikteliklerinde hangi kurallara uyacaklarını değil, hangi kuralın kimin tarafından konulacağı konusunda hemfikir olmalıdırlar. Bu anlaşma tüm diğer kuralların temelini oluşturur. Evliliğin ilk günlerindeki hoşgörü ortamı zaman içinde kimin neyi ne ölçüde kontrol edeceği şeklinde bir güç savaşına girebilmekte. Kural koymanın kurallarını oluşturmak bu dönemde ilişkiyi kurtarmaktadır. Kural koymanın kurallarını oluşturmak. Kurallar bazen salt rasyonel olarak değil, jest ve mimiklerle de ifade edilir.
Bir evlilik ya da ilişkide eşlerden biri diğerinin istenmeyen davranışlarına sürekli göz yumduğunda bu evlilik ve ilişki zorunlu bir tür döngüye girmekte, bu da çatışmanın döngüsünü getirmektedir. Yeni bir evlilikte eşler arasındaki herhangi bir problemi farklılıklardan kaynaklanan bir zenginlik olarak kabul ederek ortak bir noktada ortak çözüm üretebilmeli, yani iletişim ve etkileşim kanalları açık tutulabilmelidir. Evlilik dinamik bir süreç olup iki yabancının bir araya gelerek ortak bir paydada kendilerini yeniden tanımlamalarıdır. Bu süreçte kişiler daimi olarak başkalaşmaktadırlar. Buradaki temel kural hiçbir zaman kendi kimliğini sıfırlamamak. İlişki içindeki bağlılık aynı zamanda bağımsızlığı da beraberinde getirmelidir. Bir ilişki terapisinde terapist çiftlerin arzu ve isteklerine karışmaz. Fakat ihtiyaçlarının ne olduğunun tayini konusunda fikir verir. Yol gösterici olur. Terapi süreci terapist ve danışan olarak bir proje gibi değerlendirilmelidir. Bu projenin öncesi, tadilat süreci ve sonrası. Çift terapilerinde değişik ekollere göre farklı çalışmalar uygulanabilir ve yeniden çerçeveleme, tanımlama, çapraz rol oynama teknikleriyle eşlerden her birinin diğerinin bakış açısını yakalaması hedeflenir. Bazı çiftler kendilerini ne birlikte yaşayabilir ne de ayrı kalabilir olarak tanımlamaktadırlar. İlişki sürekli bir dengesizlik halinde bulunur. Bu tür ilişki problemlerinde bilinçaltı çok yakın ya da çok uzak olmakla ilgili korkular vardır. Çok yakın olma korkuları kişinin yakınlaştıkça zarar göreceği veya karşıya zarar vereceği, kimliğini veya benlik algısını kaybedeceği korkularından kaynaklanmaktadır. Çok ayrı olma korkusu ise bunun tam tersi olup uzaklaşıldığında zarar göreceği veya zarar vereceği korkularına dayanmaktadır. Ve bu kişilerde erken çocukluk döneminde ayrışma bireyleşme döneminde sorun vardır, sorun oluşmuştur. Terapötik ilişkide terapistin duruşu yansız olmalıdır. Çiftlerden herhangi birine taraf görünemez. Fakat olayları nasıl gördüğüyle ilgili saptamalarda bulunur. Terapi sürecinde bireyin kendinin ve eşinin inançları, sistemlerin farklarının farkındalığına varması ve senin suçun yerine bizim hatamız, bizim sorunumuz, eksikliğimiz diyerek bireysel sorumluluklarını alabilmeleri hedeflenir. Sistemler teorisine göre evlilik ve aile terapileri basit insan problemlerinin kavramsallaştırıldığı, davranışın, semptomların gelişiminin ve çözümünün anlaşıldığı yeni bir yoldur. Sistem odaklı terapide çiftlerin etkileşimi gözlenirken niyetler yerine etkileri dikkate alınır.
Sistemlerden faydalanma çiftlerin etkileşim yollarının anlaşılması ve modifikasyonu için bir avantajdır ve belli davranışlara ve bireyler arası ilişkilere odaklanmayı gerektirmektedir. Terapi boyunca terapist ve danışanlar sürekli ilişkilerinin doğasını tartışmaktadırlar. Olaylarla mücadele edilirken aslında rollerle mücadele edilmektedir. Değer yargıları elle tutulur somut, somut materyaller değildir. Onlar sadece fikirler olup olmazsa olmaz, sorgulanmaz tabular değildir. Olmamalıdır. Değer yargılarını tartışmalı, tamamen değiştirmesek bile alternatif fikir ve eş mantıklar sunabilmeli ve önemli bir adım atabilmeli. Çift ilişkilerinde zihin okuma düşünülen en büyük yanlışlardan biridir. Evlilikteki bozuklukların temelinde bu zihin okuma mantığını bozarak karşılıklı iletişim ve söz, duygu birliğine girmek problemlerin çözümünde temel faktörlerdendir. Jest, mimik ve beden davranışları da sözel iletişim kadar önemlidir. Aile mitleri, inatçı aile kurallarının özel bir durumudur. Aile mitleri, aile içindeki rol ve ilişkinin yapısının ailenin tüm üyeleri tarafından paylaşılmış ve kanıksanmış inançlar olarak tanımlanmaktadır. Ve bu mitlerdeki sert ve direkt mitlere karşı sert ve direkt sorgulamalar direnç getirebilir. Bu sebeple doğrudan yargılama yerine, yorumlama yerine doz ayarlanmalı ve doğrudan yeni yapılandırma yerine gözlenebilen sorunlarla uğraşılmalıdır. İleriki safhalarda mitlerin kırılımı mümkün hale gelir. Evlilik gibi boşanma ve evlilik dışı ilişkilerde konumuz dahilinde ve benzer özelliklere sahiptir. Terapistin görevi duruma bakmak ve çiftlerin istedikleri noktaya daha sorunsuz gelmelerini sağlamaktır. Bunun tek yolu boşanma değildir. Çift olarak terapilere katıldıklarında ilişkiler çok daha rahat izlenebilmekte, ilişkiye müdahale etme şansı artmaktadır. Bu tür özellikli durumların genelde diğer aile bireyleriyle paylaşılmaması önerilmektedir. Yine çocukları bu olaydan mümkün olduğunca uzak tutmak gerekir. Bu tür terapilerde çiftin ilişki bazında yeni bir ilişki yapısını benimseyerek yepyeni bir ilişki yapısına geçmeleri tedavinin özüdür. Temel yapıda değişikliğe gidilmeden ortadaki sorunlara müdahale eninde sonunda tekrarlanmaya mahkumdur. Ve evlilik terapi, çift ve evlilik terapilerinde bu pencereden yaklaşımla destek vermekteyiz. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.